Evet arkadaşlar, bugün size banyoyu tanıtacağım. Şöyle girelim. Girdik mi şöyle deterjan kutuları var. Sabunlar var. El sabunları, banyo sabunları var. Şöyle. Hemen altında çamaşır makinesi. Lifler. Şöyle bir duşakabin var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir duşakabin. Şöyle tuvalet var. Klozet. Şöyle burada parfümler var. Ve şampuanlar ve duş jelleri var. Saç kremleri var. Burada da böyle kremler falan var. Annemin eşyaları var. Hemen üstte şöyle bir merhaba. Şöyle bir e, süs var. Parfümler var. Diş fırçaları, diş fırçaları, jöle böyle. Böyle çeşmede. Dolaplı. Dolaplarda temizlik malzemeleri var. Arka